Evet, hepinize merhaba arkadaşlar, kanalımıza hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım keyifleriniz yerindedir inşallah. Bu videoda sizlerle beraber arkadaşlar jiroskop nedir, jiroskopu nasıl kullanabiliriz ve jiroskopa nasıl alışabiliriz, bu tür konulardan bahsedeceğim. Videomuza geçmeden önce bir like atarsanız arkadaşlar biz de emeklerimizin karşılığını almış oluruz. Bu arada bu videomuzun şerefine Royal Pass çekilişimiz var arkadaşlar. Çekilişimize de üç saniyede katılabilirsiniz. Yapmanız gerekenler kanalımıza abone olmak, bu videoya like atmak ve yorumlara Instagram adresinizi yazmanız gerekiyor arkadaşlar. Bana çıkmaz diye düşünmeyin, bence kesinlikle sana çıkacak. O yüzden kesinlikle katılmayı unutma. Şimdi bu jiroskop olayını en başından en sonuna kadar anlatmayı düşünüyorum arkadaşlar. Yani basit konulardan başlayacağım, ondan sonra önemli konulara önemli konulara doğru gideceğim. Tek yapmanız gereken bu videoyu başından sonuna kadar izlemek olacak. O zaman vakit kaybetmeden hadi videomuza geçelim. Evet, ilk olarak arkadaşlar jiroskop nedir ondan bahsetmek istiyorum. Jiroskop budur arkadaşlar. Kısaca tanımı bu.
Ne kadar komik.
Şimdi jiroskop daha iyi sprey atabilmemiz ve oyunu daha seri bir şekilde oynayabilmemiz için bir şey arkadaşlar. Ayarlara geliyorsunuz abi ve sol tarafta görmüş olduğunuz gibi burada jiroskop butonlarımız var. Daima açık ve dürbün aç diye butonlarımız var. Şimdi daima açık ve dürbün aç ne? Şu anda görmüş olduğunuz gibi ben de daima açıkta. Bakın. Normal ekranı çeviriyorum. Ekran dönüyor. Bir de scope açacağım. Bakın scope'la da dönüyor. Ama bunu dürbün açı alırsak ne olur? Bir saniye. Aldım dürbün açı abi, bakın. Hiçbir şekilde dürbün açmadan dönmüyor. Ama dürbünü açarsam bakın görmüş olduğunuz gibi, bir saniye. Görmüş olduğunuz gibi dönüyor arkadaşlar. Şimdi bunlar basit konular ama daima aç ve dürbün aç ne, bunlardan bahsedeyim kısaca. Daima açıkta kullanırsanız arkadaşlar yakın temasla çok hızlı bir şekilde oynayabilirsiniz. Dürbün açta kullananlar da arkadaşlar yakın temasla jiroskopla oynayamadığı için dürbün açta kullanıyor. Ve bu sayede jiroskopu sadece sprey atarken kullanıyor arkadaşlar. Olay bu kadar basit arkadaşlar. Şimdi jiroskopu kullanabilmemiz için ilk önce bir jiroskop hassasiyetlerimizi ayarlamamız gerekiyor. Şimdi jiroskop hassasiyeti ne diye soracak olursanız arkadaşlar, skopu açtığımızda telefonumuzu ne kadar eğip eğmeyeceğimizi ayarlayacağız. Aynı şekilde yakın temasta da dürbün açmadan telefonu ne kadar hareket ettirip ettirmeyeceğimizi ayarlayacağız abi. Ayarlara geliyorsunuz. Burada görmüş olduğunuz gibi hassasiyetler var. En alta çekiyorsun abi telefonu ve burada görmüş olduğunuz gibi jiroskop hassasiyetlerimiz mevcut. Şimdi bu hassasiyetlerin hepsini siz teker teker ayarlamanız gerekiyor. E, jiroskop hassasiyetlerinizi nasıl ayarlayacağınızı da hemen göstereyim arkadaşlar. Şimdi ben altı x'ten örnek vereyim. Görmüş olduğunuz gibi ben de yüz yirmide. Ben bunu abi en düşüğe çekiyorum, tamam mı? Siz de bunu yapıyorsunuz. Atıyorum yüzde yirmiye çektik. Hemen bir sprey atalım. Bakın. Telefonu ne kadar eğersem eğeyim çok kötü bir sprey oldu değil mi? Demek ki bunu benim biraz arttırmam gerekiyor. Bunu mesela elli dokuza çektik, tamam mı? Atıyorsun.
Evet, telefonu biraz fazla eğdik sanki. Demek ki biraz daha arttırmamız gerekiyor. Yani burada önemli olan konu arkadaşlar telefonu ne kadar eğip eğmeyeceğiniz. Aslında siz bunu ayarlıyorsunuz. Siz dersiniz ki ben telefonu çok fazla eğmek istemiyorum. O zaman hassasiyetleriniz yüksekte olacak. Ha ben telefonu çok fazla eğsem de olur diyorsanız abi o zaman hassasiyetleri yüksek yapacaksınız. Yani bunu kendinize göre ayarlamanız gerekiyor arkadaşlar. Ben bu konulara fazla girmeyeceğim. Şimdi geldik arkadaşlar jiroskopa nasıl alışılır? Genelde jiroskop kullananların yüzde doksanı bu sorunu yaşıyordur arkadaşlar. Jiroskopa başlamıştır veya kullanıyordur. Jiroskopa bir türlü alışamıyordur. Şimdi buraları dikkatli dinlemenizi tavsiye ediyorum arkadaşlar. Bakın. Buraya geliyorsunuz abi arena eğitiminde, tamam mı? Burada bak görmüş olduğunuz gibi böyle sağa sola inip çıkan bir şey var. Buraya koyuyorsun abi eğimini, bakın. Aşağı yukarı yapacaksınız. Aşağı yukarı. Ortadaki beyaz deliğe tutturacaksınız abi. Bunu yapmamızdaki amaç arkadaşlar el kaslarınızı şu anda jiroskopa alıştırıyoruz. Ve bu sayede jiroskop eğiminiz gelişecektir arkadaşlar. Bunu günde on dakika yapabilirsiniz. Aynı şekilde arkadaşlar buradaki hareketli butona da geleceksiniz. Bakın buna scope açmayacaksınız. Bu da sizin yakın temasınızı geliştirecek. Bakın. Ben tabii şu anda tripod'dan tam yapamıyorum ama bunu günde on dakika yaptıktan sonra arkadaşlar gerçekten yakın temasta faydasını göreceksiniz. Şimdi bir de tabii bunu sprey atarak yapmamız gerekiyor. Hemen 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 geliyorsunuz abi şuraya bakın.
Watch out!
Tam böyle ne kadar mesafe bakın.
Watch out!
yirmi metre otuz metre falan, tamam mı? Geliyorsun abi. Şimdi iyi izleyin abi. Burada da arkadaşlar jiroskop kullanırken sprey transferimizi geliştiriyoruz. Bu jiroskop da gerçekten çok önemli bir şeydir arkadaşlar. Aynı şekilde bunu dürbün takarak da yapacaksınız abi. Biraz uzaklara gidin. Tamam mı? Bu sağ sol pikleri kullanmanız şart değil arkadaşlar ama kullanırsanız gerçekten faydasını görürsünüz. Ben kullanmanızı tavsiye ederim arkadaşlar ama bu şekilde kullanmadan da yapabilirsiniz. Ama ben kullanmanızı dediğim gibi tavsiye ediyorum. Bunu bütün skoplarda günlük on dakika yapacaksınız arkadaşlar. on dakika çok değil. Ben tabi önümde tripod olduğundan ekranı bile zor görüyorum. Kusura bakmayın, ben tam düzgün yapamıyorum şu anda. Bakın abi. Bunu günde on dakika yapıyorsunuz. Bu arada arkadaşlar hastayım, ondan dolayı sesim biraz kötü çıkıyor olabilir. Kusura bakmayın. Şimdi uzaklara sekmeden sprey nasıl atabilirsiniz? Bunlardan bahsedeceğim arkadaşlar. İlk önce kendinize bir konum belirliyorsunuz. Bakın ben burayı belirledim. Şuradaki küçük ağacı. Kaç metre buradan?
Marked a location.
dört yüz metre. Baya baya uzak. Bu arada bu antrenmanları jiroskop hassasiyetlerinizi ayarladıktan sonra yapıyorsunuz. Bunu kesinlikle unutmayın. Yani ilk işiniz jiroskop hassasiyetlerinizi ayarlamak. Ayarladıktan sonra abi bakın. Ben buraya sprey atacağım.
Marked a location.
Bakın. altıyı üçe çekmedim bu arada. Önümde tripod olduğu halde ne kadar güzel atıyorum. Görüyorsunuz değil mi? Bakın. Bakın abi dört yüz metreye atıyoruz arkadaşlar.
Görmüş olduğunuz gibi bu şekilde bu şekilde arkadaşlar günlük antrenman yapacaksınız. Aynı şekilde aynı şekilde farklı skoplarda da yapacaksınız arkadaşlar bunu. Şöyle belirleyelim noktamızı. Bakın abi, gram sekme yok görmüş olduğunuz gibi. Evet, videonun burasına ekleme yaptım arkadaşlar. Çünkü çok önemli bir şey söylemeyi unutmuşum. Burayı çok dikkatli dinlemenizi istiyorum. İnşallah videoyu buraya kadar izlemişsinizdir. Çünkü gerçekten çok önemli. Şimdi bu gösterdiğim antrenmanlar var ya arkadaşlar. Bu antrenmanları ikiye ayırmanız gerekiyor. Hani bizim bu silahlarımızın eklentileri var ya, komplar, dikeyler falan filan vesaire. Bir onları takarak yapacaksınız bu antrenmanları arkadaşlar. Bir de takmadan yapacaksınız. Şimdi neden biz bu antrenmanları ikiye ayırıyoruz diye soracak olursanız arkadaşlar. Farz edelim ki oyunda atladınız abi, eklenti bulamadınız. E sen bütün antrenmanlarını full eklenti takarak yaptıysan, eklenti bulamadığında kanka sprey atmakta çok büyük zorluklar çekeceksin. Belki oyunu bile oynayamayacaksın. Ama sen eklentilerin takılıyken de takılı olmadan da antrenmanlarını düzgün bir şekilde yaparsan eklentilerin olsun olmasın hiç fark etmez, çok rahat bir şekilde oyununu oynayacaksın kanka. Onun için antrenmanları ikiye bölmenizi tavsiye ediyorum. O zaman hadi videomuza kaldığımız yerden devam edelim kanka. Şimdi ne yaptık abi? Burada kas hafızamızı geliştirdik.
Marked a location.
Burada sağ sol piklerimizi, sprey transferlerimizi geliştirdik.
Marked a location.
Ee, buraya geldik arkadaşlar.
Marked a location.
Burada uzaklara sprey nasıl atabileceğimizi geliştirdik. Bir de şurada yakın temasımızı geliştirmiştik hatırlıyorsanız.
Marked a location.
Her şeyimizi geliştirdik arkadaşlar. Bu antrenmanlarla günde on dakika yapacaksınız arkadaşlar. Bir hafta boyunca günde on dakika. Bu şekilde arkadaşlar jiroskopa siz de çok kolay bir şekilde alışabileceksiniz. Evet, videomuz bu kadardı arkadaşlar. Jiroskopa değinecek çok fazla bir şey yok zaten. Bunları yaparak da jiroskopa alışabilir ve çok kolay bir şekilde jiroskop kullanabilirsiniz. Evet, videomuz bu kadardı arkadaşlar. Videoyu buraya kadar izlediğiniz için gerçekten size çok teşekkür ederim. Videomuzu beğendiyseniz kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olup videomuza like atabilirsiniz dostlar. Bir sonraki videomuzda yani yarın görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.